Herkese merhabalar arkadaşlar. Riven modların 2017 yılında oyuna eklenmesiyle birlikte bu konu hakkında zaten bir rehber video hazırlamıştım. Ancak o günden bugüne çok şey değişti ve insanların kafasında yeni soru işaretleri belirmeye başladı. Canlı yayınlarda ve Discord'da en fazla soru aldığım konulardan biri olduğu için bu videoyu yenileme kararı aldım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Riven modlar The War Within görevinden sonra tanışacağınız özel bir mod türüdür. Bu modlar üzerlerinde yazan özel bir meydan okuma göreviyle birlikte kapalı vaziyette gelirler. Tam olarak hangi silahta kullanılabileceğini belirlemek için öncelikle bu meydan okumayı tamamlamanız gerekir. Bu meydan okumalar daha çok havada süzülürken 3 kişiyi vur, kimseye görünmeden 100 kişiyi öldür tarzında ufak görevlerden oluşuyor. Anlamadığınız veya yapamadığınız meydan okumaları YouTube'da aratmanızı tavsiye ederim. Bu görevlerin hepsinin kolay yolları internette mevcut. Kapalı Riven modlar tüfek, tabanca, yakın dövüş, zav, kitgun ve archgun gibi farklı kategorilerin altında isimlendiriliyor. Mesela kapalı bir tabanca Riven modunu herhangi bir tabancanın üzerinde kullanabilirsiniz. Bu haliyle mod kapasitenizi harcamaz ama karşılığında da size olumlu veya olumsuz herhangi bir değer kazandırmaz. Kapalı modu türüne uygun bir silaha takıp o silah kuşanılmışken bu meydan okumayı başarıyla tamamlarsanız rastgele bir silah üzerinde kullanabileceğiniz rastgele değerlere sahip bir moda dönüşür. Üzerinizde kapalı Riven mod takılı bir silah ile göreve girerseniz alt kısımda size modun üstündeki meydan okumayı hatırlatan bir ibare ile karşılaşacaksınız. Bu meydan okumada kat ettiğiniz her ilerleme veya olası bir başarısızlık gene aynı şekilde size hatırlatılacak. Çoğu objektifte sizden istenilen hedefi yerine getirdikten sonra dilerseniz görevi tamamlamadan direkt çıkabilirsiniz. Geminize döndüğünüzde Riven'ın başarıyla açıldığını göreceksiniz. Ama bazı meydan okumalar görevin tamamen tamamlanılmasını istiyor, ona mutlaka dikkat edin. Tabanca Riven örneği üzerinden devam edecek olursak, meydan okuma tamamlanıldığında sadece bir tabanca üzerinde kullanabileceğiniz özel bir moda sahip olursunuz. Riven'ın hangi tabanca için kullanılabilir olacağı tamamen rastgeledir. Kilidini hangi silahın üzerine takıp açtığınızın hiçbir önemi yoktur. Bu anlamda istediğiniz silaha Riven mod denk getirmek oldukça zor bir iştir. Bu da bazı Riven'ları oldukça değerli yapıyor. Açtığınız Riven modun hangi silahta kullanılabilir olduğunu isminden anlayabilirsiniz. Veya o modu ön izlediğinizde sağ alt köşede hangi silah için kullanılabilir olduğunu görebiliyorsunuz. Riven'lar o silahın farklı varyasyonlarında da kullanılabiliyor. Mesela elinizde Aksomati için bir Riven mod bulunuyorsa bu modu Aksomati Prime'da da kullanabilirsiniz. Şuna da değinmekte fayda var. Her modlamada yalnızca bir tane Riven mod kullanılabilir.
Peki Riven modu açtık. İstediğimiz silahı da bulduk. Fakat üzerindeki değerler hiç de istediğimiz değerler değil. O zaman ne olacak diyorsanız bu konuda da telaşlanmayın. Bir Riven mod açıldıktan sonra hangi silah için olduğu hiçbir şekilde değiştirilemez. Ancak kuva harcanarak üzerindeki değerler tamamen değiştirilebilir. Bir Riven modun üzerindeki değerleri sonsuza dek değiştirebilirsiniz. Bu konuda herhangi bir limit vesaire bulunmuyor. Her roll atışınızda değerleri yeniden değiştirmek için gereken kuva miktarı artıyor. Ama bu miktar 10 roll'dan sonra sabitleniyor. 900'den başlayarak artan kuva gereksinimi 3500 kuvada sabitleniyor. Ve bir Riven'ın kaç kere değiştirildiğini sağ alt köşesindeki ibareden görüntüleyebiliyorsunuz. Roll attığınızda karşınıza iki tane seçenek çıkıyor. Bir roll atılmadan önceki hali, diğeri ise yeni halini gösteriyor. Yani eğer rolladığınız mod eski halinden daha kötü değerlere sahip olduysa eski halini korumaya devam edebiliyorsunuz. Hangi değerlerin daha iyi, hangi değerlerin daha kötü olduğu silahtan silaha değişecek subjektif bir konu. Bu yüzden şimdilik ona değinmeyeceğim. Ancak şunu bilmenizde fayda var. Bazı Riven modların üstünde bir tane negatif değer olabilir ve bu bazen sanılanın aksine iyi bir şey. Riven'ın üzerinde negatif bir değer olması yanındaki pozitif değerlerin oranını büyük ölçüde arttırıyor. Bu yüzden negatif sizin için önemsiz bir değere denk geldiyse bu çok iyi bir şey. Örnek verecek olursak elimizde artı kritik şansı, artı kritik hasarı ve eksi zoom özelliğine sahip bir sniper Riven olsun. Orada eksi zoom özelliğinin olması bizi olumsuz anlamda etkilemezken Riven'ın üstündeki diğer kritik miktarlarını büyük ölçüde arttıracaktır. Bu yüzden muazzam bir Riven arıyorsanız üzerinde önemsiz bir eksi değer mutlaka bulundurun. Roll atmanız için gereken kuvayı ise kuva sifonu görevleri, kuva kalesinde hayatta kalma, taarruz ödülü, Requiem relikler, Nightwave, arbitrasyon ve Steel Path teklifleri gibi daha sayamadığım birçok farklı kaynaktan elde edebilirsiniz. Peki bu kapalı Riven'lar nereden bulunurlar? Biraz da buna değinelim isterseniz. The War Within göreviyle birlikte açılan taarruz yani sortie oyun modu 3 etaplı bir görevden oluşur. Bu 3 görevi tamamladığınızda aşağıdaki ödül havuzundan rastgele bir ödül alırsınız. Buradaki yaygın ödüllerden biri Riven modlardır. Ancak bu görevlerden günde sadece bir kere ödül alabilirsiniz. Bunun dışında gene navigasyonda özel zamanlarda alert yani uyarı görevleri belirebiliyor. Buradaki uyarı görevleri bazen sizi Riven modlar ile ödüllendiriyor. Bir diğer yöntem ise 10 tane Riven şeridi toplayıp bunları kapalı Riven moda çevirmektir. Riven şeritleri şu an için Requiem reliklerden, Railjack görevlerinden ve Steel Path'teki Eximus düşmanlardan düşebiliyor.
Yeterince Riven şeridi topladığınızda bunları dünya gezegeninde yer alan Iron Wake noktasındaki Paladino isimli hanım ablamızdan kapalı Riven moda çevirebiliyoruz. Ancak bu işlemi 24 saatte sadece bir kere yapabiliyoruz. Değinmek istediğim bir diğer şey ise Riven dönüştürücü. Eğer elinizde fazlasıyla çerçöp Riven mod varsa bunların 4 tanesini birleştirerek rastgele yeni bir kapalı Riven mod alabiliyorsunuz. Eğer 4 tane aynı kategoriden Riven modu birleştirirseniz alacağınız kapalı Riven mod da kesin olarak aynı türde oluyor. Mesela seçtiğiniz 4 modda tüfek moduysa alacağınız mod da kapalı tüfek Riven mod olacaktır. Fakat bu işlem için Riven dönüştürücünüz olması gerekiyor. Bu dönüştürücü de şu an için sadece Eidolon Hydrolyst'ten çıkıyor. Bunların haricinde bazı kategorilerdeki kapalı Riven'lar sadece belirli yerlerden alınabiliyor. Mesela Archgun Riven'ları sadece arbitrasyon mağazasından Vitus özü karşılığında alınabiliyorken, yoldaş silahlarının Riven'ları ise sadece Cephalon Simaris'ten mevki puanı karşılığında alınıyor. Bu arada toplamda sahip olabileceğiniz Riven sayısı 15 ile sınırlandırılmıştır. Ancak marketten Platinum ile üçer üçer Riven yuvası alarak bu sayıyı genişletebiliyorsunuz. Riven modlar hakkında mutlaka bilmeniz gereken bir diğer şey ise Riven durumları. Modlama ekranlarındaki sol taraftan da fark edeceğiniz üzere oyundaki her silah 1'den 5'e kadar kendine has bir Riven durumuna sahiptir. Bu durum o silah için çıkabilecek Riven modlarının verdiği değerlerin matematiksel olarak yüksekliğini belirtir. Mesela Riven durumu 1 olan bir silaha %30 kritik şansı gelebiliyorken Riven durumu 5 olan bir silaha %300 kritik şansı gelebilir. Tabi sayıları farazi söylüyorum. Yani silahın Riven durumu ne kadar yüksekse üzerine takacağınız Riven modun değerleri de o kadar yüksek olur. Şunu da mutlaka belirteyim. Her Riven her değere sahip olabilir. Durumlar sadece sayısal olarak yüksekliklerini belirtir. Peki Riven durumu denen şey neden var ve neye göre belirleniyor? Bunun için öncelikle Riven modların varoluş sebebini sorgulamamız lazım. Bu modlar oyundaki güçlü güçsüz her silahı dengeleyip oynanabilir hale getirmeyi planlayan bir sistemin parçası. Zaten güçlü olan bir silaha bir de inanılmaz güçlü Riven modlar gelirse bu amaçtan sapar ve hem oyundaki dengeleri alt üst eder hem de insanlar belli başlı silahlara saplanıp kalmaya devam ederler. Oyunda neyin güçlü neyin güçsüz olduğuna da kim karar veriyor derseniz onu da aslında bilmeden siz belirliyorsunuz diyebilirim. Oyun sürekli oyuncuları izleyerek kullanılan silahların popülerlik yüzdesini tutuyor ve otomatik olarak her yeni Prime Access'te, yani her 3 ayda bir silahların oynanma yüzdelerine göre Riven durumlarını otomatik olarak belirliyor.
Yani bir silah çok oynanıyorsa sistem onu bu silah zaten yeterince güçlü olarak algılayıp Riven durumunu düşürüyor. Bir silah az oynanıyorsa da sistem onu demek ki bu silahın biraz daha desteğe ihtiyacı var diyerek Riven durumunu arttırıyor. Bu arada daha önce de belirttiğim gibi silahların normal versiyonları ile Prime versiyonlarına aynı Riven modu takabiliyorsunuz. Ancak bu silahların Riven durumu Prime versiyonu ile eşit olmayabilir. Bu yüzden silahın Prime ve normal versiyonlarının Riven durumlarını mutlaka ayrı ayrı kontrol edin. Bu sayede Riven'ı taktığımda değerleri neden düştü diye sormazsınız kendinize. Ve gelelim en son ve bana en sık sorulan soruya. Abi şöyle şöyle bir Riven mod buldum, bu ne kadar eder? Evet, Riven modlar takaslanabilirdir. Ancak Warframe serbest piyasa ekonomisiyle işleyen bir oyundur. Bir şeyin ne kadar para edeceğini arz ve talep ilişkisi belirler. Bu yüzden fiyatlar durmadan hareket halindedir ve bu fiyatları tamamen oyuncular belirler. Elinizdeki Riven'ın ne kadar edeceğini öğrenmek için öncelikle piyasa araştırması yapmalısınız. Sizinkine benzer modları insanlar ne kadara satıyor, bunu gözetmelisiniz. Bunun için warframe.market'in üst kısmında yer alan Auction sekmesini, riven.market sitesini veya rivenmarket.com gibi siteleri kullanabilirsiniz. Bu aracı siteler alıcı, satıcı ve doğru fiyatı bulmanızda size oldukça yardımcı olacaktır. Kullanabileceğiniz bir diğer araç ise semlar.com'daki Price History özelliğidir. Bu siteye ait özel bir bot 7 gün 24 saat boyunca trade chat'i izliyor ve insanların hangi değerlere sahip Riven modlarını ne kadara satmaya çalıştığını sergiliyor. Buradan istediğiniz silahı seçip onun 5 gün boyunca yaşadığı trade chat macerasını görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii unutmayın, bir kişinin çıkıp 1 milyon liraya Şahin SLX satması o arabanın 1 milyon lira edeceği anlamına gelmez. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Riven modlar şu an için oyundaki en kolay platinum kasabileceğiniz eşyalar. İyi bir silaha denk gelmiş mükemmel değerlere sahip Riven'lar binlerce plata satılabiliyor. Buradan nasıl plat kasacağınız ise size kalmış. Kapalı Riven toplayıp onları mı açarsınız? Güzel para edeceğinizi düşündüğünüz bir silahın ucuza uyduruk bir Riven'ını alıp onu mu rerollarsınız? Veya sadece piyasaya hakim olup ucuza alıp aynı modu pahalıya mı satarsınız? Tamamen size kalmış. Ama bu işe yeni oyuncuların çok fazla bulaşmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü iyi bir oyun bilgisi, bolca kaynak ve ustalık seviyesi gerektiren bir sektör. Evet arkadaşlar, benim Riven modlar hakkında vereceğim bilgiler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız like atmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
I'm just calling to say I.